Teşekkür ederim.
Hocam personel ihtiyacınız var mı? Hastanede yeni açılan.
Şöyle, şimdi bizim e, mevcut standart planlamamız beş yüz yatağa göre. Ama bakanlıktan ön tescilimizi aldık yedi yüz elli yatağa göre. yedi yüz elli yatağa göre de e, biz Sağlık Bakanlığı'na gerekli yazılarımızı bildirdik. E, yedi yüz elli yatağa göre hem sağlık hem sağlık dışı personel ihtiyacımız da var. E, buna göre de bakanlık çalışmasını yapacak. İnşallah e, bu yıl içerisinde bir alım düşünülüyor bakanlık tarafından. Bu alım gerçekleştirdiği takdirde e, inşallah beraberinde bu e, sıkıntılarımızı da gidermiş olacağız. Çünkü biz eskiden eski hastanede seksen bin metrekarede hizmet verirken şu an içerisinde bulunduğumuz bina yüz kırk bin metrekare, kırk bin metrekarede eski hastanede B blok, toplamda yüz seksen bin metrekareye çıkmış olacağız. Metrekare başına düşündüğünüzde bundan güvenlikçisinden, temizlikçisinden, otomasyonundan, e, sağlıkçısına kadar, hekimine kadar e, elbette ki bazı ihtiyaçlarımız var. Bu ihtiyaçlarımızı da bakanlığa bildirdik. E, İnşallah en kısa süre içerisinde bakanlıktan da olumlu bir geri dönüş alırız diye ümit ediyorum.